Merhaba arkadaşlar, ben Rusça öğretmeniniz Mustafa Sözlü. Mustafa Sözlü ile sıfırdan Rusça kanalıma hoş geldiniz. Ben hiç Rusça bilmiyorum ancak öğrenmek istiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Lütfen izlemeye devam ediniz. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы начинаем наш урок. Девять. Девять. 9. Девятый урок. Девятый урок. 9. Ders. Arkadaşlar, bugün 9. dersin ikinci bölümünü işliyoruz. Повторение мать учения. Tekrar öğrenmenin anasıdır. Arkadaşlar, bugün учиться, учиться, öğrenim görmek fiilini işleyeceğiz. Fiile geçmeden önce ся, ся, sa ile biten fiilleri kısaca bir görelim. Ся ile biten fiilleri arkadaşlar 3 grupta toplayabiliriz. Birinci grup dönüşümlü fiiller. Yani себя, kendi dönüşüm zamirini fiilin üzerine taşıyanlar. Şöyle ki мыть bir şeyi, birini yıkamak. Я мою автомобиль. Ben otomobili yıkıyorum. Ben otomobilimi yıkıyorum. Я мою автомобиль. Мыть ne oldu? Мыться. Yıkanmak. Yani мыть себя aslında. Kendini yıkamak. Böyle demiyoruz tabii ki. Yıkanmak. Мыться. Я моюсь. Yıkanıyorum. Я моюсь. İkinci grup arkadaşlar, karşılıklı aynı hareketin yapıldığı fiiller. Встречать birini karşılamak ya da birine rastlamak. Я встречаю брата. Ben erkek kardeşimi karşılıyorum. Встречаться karşılaşmak, buluşmak. Bir ya da birden fazla kişi aynı hareketi yapıyor. Мы встречаемся с братом. Biz erkek kardeşimle buluşuyoruz. Hangi hal oldu? S edatıyla birlikte братом ile hali, yani 5. hal творительный падеж. Yukarıda i hali. Bunu bir sonraki ders zaten göreceğiz demiştim. Üçüncü durum arkadaşlar, edilgenlik ifade eden fiiller sadece geçişli fiillerden yapılabilir. Yani bir nesnesi olan, nesneyi doğrudan etkileyen fiillerden. Читать, okumak, bir şeyi okumak. Брат читает книгу. Erkek kardeşim kitabı okuyor.
Читаться okunmak. Книга читается братом. Kitap erkek kardeşim tarafından okunuyor. Buradaki nesne burada ne oldu? Özne oldu. Buradaki özne burada dolaylı tümleç oldu. Rusça'da ismin ile hali yine 5. hal. Творительный падеж. Учиться fiilini öğrenmeye başlayalım. Учить. Учить. Bir şeyi öğrenmek. Daha önce bunu öğrenmiştik. Biraz sonra tekrar hatırlayacağız. Учиться aynı şekilde bir şeyi öğrenmek, bilgi ve beceri kazanmak, tecrübe edinmek anlamları olmakla birlikte arkadaşlar, daha çok bir yerde öğrenim görmek anlamında kullanılır. Biz de bunun üzerinde duracağız. Demek ki учить bir şeyi öğrenmek, учиться bir yerde öğrenim görmek. Okunuşu nasıl bakın? Учиться, учиться, учиться. Yani şurayı siya olarak söylemeyin arkadaşlar. Учиться. Yukarıdaki bak şu T, S ve A varmış gibi. Учиться, учиться. Учит'i bir hatırlayalım. Учить ne demiştik? Что. Yani bir şeyi öğrenmek. Я учу слова. Ben kelimeleri öğreniyorum. Ты учишь стихи. Sen şiir öğreniyorsun. Он, она учит грамматику. O gramer öğreniyor, dil bilgisi öğreniyor. Мы учим русские глаголы. Biz Rusça fiilleri öğreniyoruz. Вы учите русские глаголы. Siz Rusça fiilleri öğreniyorsunuz. Они учат русские глаголы. Onlar Rusça fiilleri öğreniyorlar. Emir kipi neydi? Учи, учите. Öğren, öğrenin, öğreniniz. Sıyalı fiilleri nasıl yapacağız arkadaşlar? Onların çekimleri nasıl olacak? Biraz önce fark ettiğimiz gibi, gördüğümüz gibi sıyalı fiiller aslında bir fiil ve peşinden sa ekinden oluşuyor. Dolayısıyla biz sa ekini düşünmeden yokmuş gibi sa'dan önceki kısmı normal bir fiil gibi birinci gruptaysa birinci grup, ikinci gruptaysa ikinci grup, yani i'li ise i'li, y'li ise y'li fiil olarak çekeceğiz. Burada da ne var? Учиться. Birinci bölümüne sa'dan önce учить. Bakalım şimdi. Я учу, ты учишь, он учит, мы учим, вы учите, они учат. Bunu zaten biliyoruz.
Учиться nasıl çekeceğiz arkadaşlar? Ben öznesinden sonra S yumuşatma işareti, V öznesinden sonra S yumuşatma işareti, geri kalan bütün durumlarda bu çektiğimiz kısma S ilave edeceğiz. Nasıl olacak dolayısıyla? Я учусь. Учу burada vardı. Bunu da ilave ettik. Я учусь. Ты учишься. Он учится. Мы учимся. Вы учитесь. Они учатся. Ben tekrar ediyorum. Я учусь, ты учишься, он учится, мы учимся, вы учитесь, они учатся. Siz de videoyu durdurun, birkaç sefer tekrar edin arkadaşlar. Bakalım. Я учусь в университете. Üniversitede okuyorum. Üniversitede öğrenim görüyorum. V artı D hali. Предложный падеж. Местный падеж. Я учусь в университете. Я учусь в институте. В институте. Ben enstitüde okuyorum. Я учусь в школе. Ben okulda okuyorum. Bu kalıbı kullandığımda neyi kastediyorum? Üniversite dışında, üniversiteye gelene kadar daha çok ilk öğretim, ilkokul, ortaokul ve lise diyebiliriz. Учись, öğrenim gör. Öğren. Учитесь, öğren, öğreniniz, öğrenin. Öğrenim görün. Buradaki anlamı emir kipi olduğunda daha çok öğren, öğren, öğrenin anlamı var arkadaşlar. Век живи, век учись. Век живи, век учись. Век yüzyıl, asır. Жить öğrenmiştik, yaşamak. 100 yıl yaşa, 100 yıl öğren. Bir asır yaşa, bir asır öğren. Yani Türkçedeki beşikten mezara kadar öğren gibi bir atasözü. Век живи, век учись. Где ты учишься? Nerede okuyorsun? В школе. Okulda. Yani ilkokulda, ortaokulda, lisede. Вы работаете или учитесь? Вы работаете или учитесь? Çalışıyor musunuz yoksa okuyor musunuz? Я учусь в университете. Ben üniversitede okuyorum. Pasosunu gösteriyor. İndirimli kart kullanıyor. Durdurun ve konuşun arkadaşlar.
Anton, где ты учишься? Anton, sen nerede okuyorsun? Я учусь в Москве в университете. Ben Moskova'da üniversitede okuyorum. John, где учится твоя сестра Laura? John, senin kız kardeşin Laura nerede okuyor? Она учится в школе. O okulda okuyor. Она еще маленькая. O henüz küçük. Она маленькая. Malin, где учатся твои друзья? Malin, senin arkadaşların nerede okuyorlar, öğrenim görüyorlar? Они не учатся. Они работают на заводе. Onlar okumuyorlar. Onlar fabrikada çalışıyorlar. Klara, твой старший брат учится или работает? Clara, senin abin okuyor mu yoksa çalışıyor mu? Он работает. O çalışıyor. А где он работает? Peki o nerede çalışıyor? Он работает в университете. O üniversitede çalışıyor. Он преподаватель. O öğretmen. Yukarıda bir sıfatımız geçti. Старший. Старший брат. Arkadaşlar старший, старый biliyoruz. Eski, yaşlı anlamları vardı. Старший, yaşça, makamca, rütbece büyük demektir. Младший de tersi. Yaşça, makamca, rütbece küçük. Старший брат, abi demek. Abi diye çeviriyoruz. Büyük erkek kardeş. Старшая сестра, abla, büyük kız kardeş. Младший брат, küçük erkek kardeş. Младшая сестра, küçük kız kardeş. Demek ki bu şekilde ezberleyeceğiz. Старший, младший. Старший, младший. Durdurun ve konuşun. Виктор, где учится твой брат Антон? Victor, senin erkek kardeşin Anton nerede öğrenim görüyor? Anton учится в университете. Anton üniversitede öğrenim görüyor, okuyor. Он учит английский и китайский языки. O İngilizce ve Çince dillerini öğreniyor. Bakın iki dil olduğu için язык değil, bu sefer çoğul. Языки. Английский и китайский языки. Victor, где ты учишься? Victor, sen nerede okuyorsun? В университете. Что ты учишь сейчас? Şu anda ne öğreniyorsun? Физику. Eğer arkadaşlar şu сейчас olmasaydı burada şöyle de anlayabilirdik. Victor, где ты учишься? Victor, sen nerede okuyorsun? В университете. Üniversitede. Что ты учишь? Ne okuyorsun?
Bu okuduğu bölümü bu sefer ne yapabilirdi? Söyleyebilirdi. Biraz sonra bunun örneğini de görürüz, yaparız. Durduralım, konuşalım. Tekrar bir hatırlayalım. Учусь где? Bir yerde okumak. Учусь в университете, üniversitede okumak. Учусь в институте, enstitüde okumak. Учусь в школе, okulda okumak. Учусь на факультете. Demek ki unutmayacağız arkadaşlar edatları. Üniversite, enstitü, okul hepsi V edatı alırken fakülte na edatı aldı. Я учусь на факультете. Ben fakültede okuyorum. Учу, что, bir şeyi öğrenmek. Русский язык. Я учу русский язык. Rus dili öğreniyorum da olur. Biraz önceki soruda ya cevap verirsek ben Rus dili okuyorum. Что ты учишь? Ne okuyorsun? Я учу русский язык. Ben Rus dili okuyorum. Я учу русский язык и литературу. Ben Rus dili ve edebiyatı okuyorum. Я учу историю. Ben tarih okuyorum. Ya da я учу стихи. Ben şiir öğreniyorum. Demek ki aynı zamanda Türkçe'ye çok güzel bir çeviri olabilir. Okumak diye de bunu çevirebiliriz. Bakalım bir çalışmaya. Boş olan yerlere учиться mı gelecek, учит mi gelecek? Моя сестра, точка, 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 nokta. Моя сестра, kız kardeşim şiir okumayacağına göre, yani öğrenim görmeyeceğine göre öğreniyor diyeceğiz. Моя сестра учит стихи. Она еще маленькая. O henüz küçük. O okulda учится tabii ki. Она учится в школе. O okulda okuyor. Biraz bekliyorum. O arada siz düşünün arkadaşlar. Учатся ve учат. Hangisi nereye gelecek? Lukun и Vanlin в Москве. Lukun ve Vanlin Moskova'da учатся, öğrenim görüyorlar. Они учат русский язык. Onlar Rus dili okuyorlar. Onlar Rus dili öğreniyorlar. Я студент. Ben öğrenciyim. Ben ya nokta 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 v MGU. Ben Moskova Devlet Üniversitesi'nde Учусь. Я учусь в МГУ. Я учу китайский язык и литературу. Ben Çin dili ve edebiyatı okuyorum. Сейчас я учу грамматику. Şu anda gramer öğreniyorum. Bakın burada iki anlamını da kullanmış oldu. Я учу китайский язык и литературу. Сейчас я учу грамматику. Bakalım boşluklara ne gelecek? Aşağıdaki kelimelerden uygun olanını koyacağız arkadaşlar. Я учусь в, evet, университете. Ben üniversitede okuyorum. Я уже давно. Ben uzun zamandan beri учу, öğreniyorum. Английский язык и литературу. Ben uzun zamandan beri İngiliz dili ve edebiyatı okuyorum, öğreniyorum. Я уже, ben artık nokta nokta konuşuyorum. Я уже хорошо говорю и читаю по-английски. Ben artık iyi konuşuyor ve okuyorum İngilizceyi. А мой друг учит. Erkek arkadaşımsa nokta nokta язык, nokta nokta dilini öğreniyor. Французский язык. Он nokta nokta говорит. O şöyle konuşuyor. Он свободно говорит. Serbest, akıcı konuşuyor. По-французски, Fransızcayı. И читает французские газеты и журналы. O serbest, akıcı olarak Fransızcayı konuşuyor ve Fransızca gazete ve dergileri okuyor. Bakalım cümlemize. John сейчас в университете. John şu anda üniversitede. Он здесь учится. O burada okuyor, öğrenim görüyor. İkinciye bakalım. John diyelim hepsine de. Kızlar hariç. John сейчас на почте. Он пишет письмо. Evet, düşünün. John сейчас дома. Он звонит.
Он звонит по телефону. O telefonla konuşuyor ya da sadece он звонит diyebiliriz. Dördüncüye bakalım. John сейчас на пляже, plajda. Он здесь играет в матч ya da в voleybol. Şöyle bir şey getirelim burada, açıklayalım. Arkadaşlar, maç dersek maç, maç bildiğimiz maç olur. Futbol maçı gibi. Futbolni maç. Futbol maçı. Ama мяч dersek futbol topu olur. Daha doğrusu top olur. Мяч. Ve top oynuyorlar derken de они играют в мяч diyebiliriz. Они играют в мяч. Мяч. Onlar top oynuyorlar. Они играют в волейбол. Onlar voleybol oynuyorlar. Bakalım. John сейчас в парке. В парке. Bu kalıbı unutmayın. Tek heceli olmasına rağmen sonuna E aldı ve açık alan olmasına rağmen na değil V aldı. Parkı bu şekilde ezberleyin. Он гуляет в парке. O parkta geziyor. Buraya bakalım. Bankada diyelim. Он сейчас в банке. Он здесь работает. Evet. Bekleyerek konuşuyorum. Bu arada siz cümlenizi tamamlayın arkadaşlar. John сейчас на стадионе. Stadyumda o tenis oynuyor. Он играет в теннис. Что она делает и где? Она сейчас в библиотеке. Она здесь читает книгу. Он сейчас дома. Он здесь курит. Он здесь курит. O burada sigara içiyor.
Bir sonrakine bakalım. Aynısında bize geldi arkadaşımız. Şöyle sordu. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, Виктор дома? Merhaba, söyler misiniz lütfen Victor evde mi? Şöyle cevap vereceğiz. Нет, он сейчас гуляет в парке. Hayır, o şu anda parkta geziyor. Hayır, нет, он сейчас гуляет в парке. Birincisinden başlayalım. O şu anda üniversitede Rus dili öğreniyor. Нет, он сейчас учит в университете русский язык. Hayır, o şu anda postanede mektup yazıyor. Нет, он сейчас пишет письмо на почте. O evde telefonla konuşuyor. Нет, он сейчас звонит по телефону дома. O plajda voleybol oynuyor. Нет, он сейчас играет в волейбол на пляже. Buraya geldik. Нет, он сейчас работает в банке. Нет, он сейчас играет в теннис на стадионе. Нет, она сейчас читает книгу в библиотеке. Нет, он сейчас курит дома. Durdurun arkadaşlar. Her iki yansıyı da bir öncekini ve bunu tekrar kendiniz bir sefer daha ifade etmeye çalışın. Arkadaşlar, önümüzdeki ders Rusça sıralamasında 4. sırada olan Vinitilni Padej, yani Türkçe'ye ismin iyi hali olarak çevirdiğimiz padeji öğrenmeye başlıyoruz. Ders için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Derslerin sağlıklı takip edilebilmesi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.